Bugün sizlerle bir mod tanıtımlarıyla beraber bir mod tanıtımıyla beraberiz. Hemen devam edelim. Arkadaşlar, nasıl bir mod? Bakın arkadaşlar. Aa, olmadı. Neden olmuyor? Heh, oldu arkadaşlar işte. Kırınca hemen alttan kırdık mı geliyor hepsi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bugünlük mod tanıtımlarından da bu kadardı. Ha, görüşürüz. Bay bay. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Önermeyi kim arkadaşlarınıza önermeyi.